Yoğun geçen dönemin ardından son sözü Meclis Başkan Vekili Nimetullah Erdoğmuş söyledi.
1 Ekim 2021 Cuma günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.
Milletvekilleri hatıra fotoğrafı çektirdikten sonra memleketlerinin yolunu tuttu.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun beni Erdoğan'la karıştırmayın açıklamasına AK Parti'den peş peşe tepkiler geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, ana muhalefet liderine sen Türkiye karşıtlarının sözcülüğünü yapan adamsın diye seslenirken AK Parti MKYK üyesi Hacı Bayram Türkoğlu ise Kılıçdaroğlu Kuvayi Milliye toplantısında notuyla CHP Genel Başkanı'nın 15 Temmuz gecesi televizyon karşısında kahve içerken çekilen fotoğrafını paylaştı.
Bay Kemal olmak kolay değildir. Her CHP'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum. Her onurlu insan bir Bay Kemal'dir. Allah var ya, siyaseti bırakır, komedi filmi çevirse, kapalı gişe oynar, epeyce hayran kitlesi bütün kazanır. Allah inandırsın, devleti yönetmek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmekten çok daha kolaydır. Bir Cumhurbaşkanı konuşuyor.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Batı'ya beni Erdoğan'la karıştırmayın.